Burası Traktör Park kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar traktörümüz Case yüz yirmi A, yepyeni bir model, yepyeni bir seri, yepyeni bir tasarım. Bu güzel traktörümüzün tasarım ve konfor detaylarını bir çiftçi gözüyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Yeni bir bakış açısı kazandırılmış, çok güzel olmuş. Yeni bir far tasarım var. Yine buradaki e, bakışı andıran, kaşı andıran yapı da gayet güzel olmuş. Daha fazla e, temiz hava alsın, daha fazla çekiş gücü elde etsin diye buradaki ızgaralar genişletilmiş. Neredeyse üst tarafı tamamıyla ızgara yarıya kadar. Farlarımızın yapısı değişmiş. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Kabin içine geçelim. Oradan e, daha ince, daha hassas detaylar sizlere anlatalım. Ondan sonra zaten dışarıdan anlatırız. Arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ön konsol kısmından başlamak istiyorum. Ayarlanabilen, böyle aşağı yukarı ayarı yapılabilen bir direksiyon kolonumuz mevcut. Direksiyon kolonumuzla beraber arkadaşlar sinyal kolumuz, sinyal kolumuz bu. Yine sileceği, kornayı, sinyalleri vesaire buradan ayarlarını yapabildiğimiz bölüm mevcut. Bayağı aktif bir sinyal kolu olmuş. İleri geri şatılımız yine elektronik olarak burada konumlandırılmış. Hemen şatılımızı da göstereyim. Bu geri çekip bıraktığınızda geriye, ileri gittiğinizde zaten otomatik orta konuma geliyor. İleriye gidiyor. Şuna bastığınız zaman da boşa geçiyor arkadaşlar. Yani tamamıyla böyle aynı sinyal kolu kullanır gibi kullanabileceğiniz bir shuttle yapısına sahip. Dörtlü flaşörümüz. Bu ana ekran içindeki menünün işte e, ana menü, çıkma vesaire bilgilere aş, azaltma, çoğaltma tuşu buradan yine yapabiliyoruz. Işıkları buradan açabiliyoruz. Akü şalteri de yine burada. Yine e, bu konsolla beraber traktörümüzü çalıştırıp kapatma hani bölümümüz, anahtarının yeri de hareket ediyor beraber. Gösteri ekranımız yine kolonla beraber hareket ediyor. En aşağı konumunu şöyle göstereyim. Bastığınız zaman şuradaki tuşa otomatik olarak şöyle yukarıya kalkıyor. Göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. En yüksek konumu da böyle.
Debriyajımız yine elektroniktir. Çok yumuşak bir debriyajı var. Yüz üzerinden doksan beş. Debriyaj, fren, gaz bir metre bir genişliğe sahip. Yani e, nasıl diyeyim, çok rahat kullanabileceğiniz bir yapıda. Bazıları böyle tam birbiriyle eşit olmuyor ya da arası çok uzak oluyor. İster istemez ergonomiyi bozuyor ama bunu da öyle görmedim. Şu anlık iyi. Gazın konumu bu alt taraftan geliyor arkadaşlar. Normalde Case e, Max Pro'larda karşıdan geliyor. Bu da yine e, onun gibi ergonomisi güzel ama bu sağ taraftan geliyor arkadaşlar. Viteslerimiz kısa, böyle taksi vitesi gibi güzel viteslerimiz var. Tavşan ve kaplumbağa iki ayrı şanzıman seçeneğini yine buradan aktif hale getirebiliyoruz bu tuşlar sayesinde. Bu vitesler üzerinde de, yani bu vites üzerinde daha doğrusu arkadaşlar, park konumu var. Yani direkt buradan e, hem el frenini çekip hem de buradan park konumundan da daha fazla e, güvenli bir e, durma elde edebiliyorsunuz. Burada bir malzeme gözümüz var. Derinliği bir beş altı santim var arkadaşlar. Vitesin yan tarafında iki adet telefon şarj etme bölümümüz mevcut. altı adet hidrolik güç çıkışı var. Yeşil, mavi ve kahverengi olarak. Bunların da kilitli, e, hani kilitleyebilme özelliği mevcut arkadaşlar. Şu an kilidi açık. Şu anda da kilitli. Güzel olmuş. Yani hepsinde çocuk kilidi var. Ben size öyle diyeyim. Kuyruk milimiz elektronik olarak başlıyor. Çift çekerimiz yine e, otomatik olarak başlayabilme seçeneği mevcut. Bu tuşa bastığınız zaman bu da normal çift çeker. Arka diferansiyel kilidi yine otomatik olarak başlatabilme özelliği mevcut. Bu da normal diferansiyel kilidi. Evet arkadaşlar, e, bu da shuttle'ın hani böyle ileri gerinin hız ayarı. Buradan ayarlayabiliyoruz. Otomatik kuyruk mili seçeneği burada var. Ee, arkadaşlar elektronik el gazı var. Onu da buradan devrini seçebiliyorsunuz. Mesela buradan mekanik olarak ayağınıza bastınız, herhangi bir devre getirdiniz. Bu tuşa basılı tuttuğunuz zaman onu hafıza alıyor. Bir dahaki sefer bu tuşa bastığınız zaman otomatik olarak o e, gaza gelebiliyor. İsterseniz bunları artırıp da düşürtebiliyorsunuz. Traktörümüzde üç adet kuyruk mili devre var. beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ve bin olarak onu da buradan içeriden ayarlayabiliyorsunuz. Arka hidrolik kolların indirme kaldırma ayarı bura. Bunlar tamamıyla elektronik olarak ayarlanabiliyor. İnce ayarları nerede diye sorarsanız o da burada. Mesela ne kadar hızda insin, ne kadar hızda kalksın onların ayarını buradan yapabiliyoruz.
İndirme kaldırma buradan yani buna basıyorsunuz yukarıya kalkıyor, buna basıyorsunuz aşağı iniyor. Ayarı buradan yapabiliyoruz. Derinlik ayarını buradan yapıyoruz. Yine elektronikte bir el gazımız var. Sağ konsol gayet hoş ve güzel olmuş. Üst tarafa doğru geçtiğimizde buradan klimanın bölümünü görüyoruz. dört adet fan kademesi var. Bu tuşa bastığınız zaman klima aktif hale geliyor. Burada yeşil ışık yanar. Sıcaklık, soğukluk ayarını da böyle buradan açabiliyoruz. Aydınlatmaların kontrolü yine bu tuş sayesinde yapılıyor. Arka cam sileceğinin de çalışması buradan yapılıyor arkadaşlar. Küçük bir böyle telefon bek girmez de böyle beş santim şeyinde, genişliğinde, aşağı doğru da on santim böyle eninde, uzunluğunda diyelim şey var, bir yapı var. Bluetooth'lu güzel bir teybimiz var. iki adet de büyük hoparlör arka tarafta. Klima demişken hemen hava üfleme bölümleri nerede, hemen onları da göstereyim. Arkadaşlar üç, beş, beş tane sağda, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane de solda, on tane hava üfleme bölümü direkt konsolun, bu direksiyon konsolunun yanında, üzerinde böyle konumlandırılmış. Bir de şey soracaktım arkadaşlar, böyle direksiyonun burada mı olsun yoksa bu tepelerde mi olsun? Hangisini beğeniyorsunuz? Yorumlara da onu bekliyorum. Kapı bulutlarında da şöyle bir plastikle kaplama özelliği mevcut. Kapımız da buradan açılıyor. Güzel durmuş. Hani demir görüntüsü yok etmeye çalışmışlar. Güzel olmuş. Yine buradan da kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Açılabilen sunroofumuz var. Açılabilen diyorum çünkü bazılarının hiç açılmayan sunroof oluyor sadece normal cam olarak. Güzel bir hostes koltuğumuz var. Emniyet kemerli. Yine burada e, bardaklık diyebileceğimiz bir yer mevcut. Arkadaşlar burada da bir şey yapı var da bu e, ne, buzdolabı mı yoksa başka bir şey mi? Bilmiyorum, burada elektronik gibi bir şey de olabilir. Bilenler yoruma yazsın. Motor ya da tekerlek kuyruk mili senkronize ayarında buradan seçebiliyoruz. Yani kuyruk mili çalışıyor ama motor devrine göre mi çalışsın, tekerlek devrine göre mi, onu buradan seçebiliyorsunuz. El frenimiz yine bu turuncu kol. Burada bir bardaklığımız mevcut. Arka camımız iki kademeli olarak bak şöyle de açılabiliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada iki tane kademe var ya. Bak bir, iki. Yine burada da e, sürüngen vites seçeneğini ayarlayabileceğimiz elektronik bir tuş mevcut. Tepe lambası da yine buradan ayarlayabiliyoruz.
Arkadaşlar yeni tip aynalarımız mevcut. Bu geniş açılı. Bu da dar açılı ama böyle çok gösterişli. Koltuğumuz güzel bir koltuk var. Dümdüz bir zemin. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Traktörümüzde AdBlue sistemi var. AdBlue deposu burada. Yakıt deposu burada. AdBlue'nun kilidi de var artık. Önceden bazı modellerde yoktu. İkisinin de kilitleme özelliği mevcut. Takım çantası yine yakıt deposunun üzerinde. üç adet merdivenle traktörümüze binebiliyoruz. Arka tarafta üç sağda üç solda toplam kırk beş kiloluk. Yani kırk beş bir tarafta böyle üçerli üçerli ağırlığımız mevcut. Diğer tarafı da şöyle göstereyim. Lastik ölçüleri dört yüz altmış seksen beş R otuz dört arka için. Michelin'in lastikleri bu arada. Önlerde bakıyorum arkadaşlar. üç yüz seksen seksen beş R yirmi dört kalın tip kalın ebatlarda radyal lastikler sunulmuş durumda. Tepe lambalarımızın hani bu üstteki lambaların yapısı değişmiş, kare olmuş ama beşli böyle aydınlatma e, led olarak sunulmuş. Yine alt tarafta da aynısı sunulmuş vaziyette arkadaşlar. Sinyaller egzozun konumundan dolayı ileriye uzatılmış. Gayet hoş ve güzel olmuş. Egzozun yine yapısı, konumu gayet güzel. İçeriden görüşü de engellemiyor. Ayarlanabilen böyle hareketli, dinamik ön çamurluklarımız mevcut. Traktörün dışarısından hava temin edebileceğimiz bölüm. Akü yine burada. Demir muhafaza ile korunmuş. Ön tarafındaki ağırlıklara bakalım arkadaşlar. on tane kırk kiloluk ağırlık ön taraflarda mevcut. Çok fazla dışarıda değil, çok da kısa da değil. Traktöre de yakışmış böyle yandan baktığınız zaman ağırlıklar. Hemen tasarımı da şöyle daha detaylı anlatmak istiyorum. Kaputu buradan açıyoruz. Böyle e, yabancı marka traktörler de oluyordu ya arkadaşlar. John Deere'larda falan. Onun gibi böyle bir far tasarımı yapılmış. Güzel olmuş. Alt tarafta yine halojen e, lambalarımız. Özellikle bu kaşı andırmış. Böyle sinirli bir yapıyı andırıyor. Güzel durmuş arkadaşlar.
Burada siyah bölüm var. Onun ızgara. Burada yine böyle siyah bölümler. Ya çok farklı, çok güzel olmuş. Hani iki bin yirmi dördün dinamizmine, hareketine uymuş. Bak burada mesela e, böyle bal peteğinin andıran yapılar var ama bu ızgara değil. Sadece plastik olarak yapmışlar. Bu da ayrı bir görünüm katmış. Buradaki yine yeni yazı tipimiz hoş durmuş. Ayarlanabilen tepe lambamız var. Yine yatık konumda şu an. Arka çamurluğun ana rengi kırmızı. Böyle on santim civarında aşağı doğru böyle eğimli bir çıta yapılmış. Hidrolik kolların derinlik ayarını buradan elektronik olarak ayarlayabiliyoruz. Kuyruk milimiz yine elektronik olarak sol tarafın çamurluğundan ayarlanabiliyor. Yine burada da aynı özellikler mevcut. Arka tarafta dört adet yine yeni tip aydınlatmamız mevcut. Plakalık en üstte. Onun yanında radyo antenimiz ve en altta da yani camın üzerinde sileceğimiz mevcut. Arka tarafın yapısı gayet güzel olmuş. Hani hoş duruyor. Çok kalıplı göstermiş bu traktörü. Traktörümüzün kaldırma pistonları bunlar. Kabinin amortisörü bunlar. Asansör tip çek sehpası. Normal çekimiz, kurt ağzı tip kollar. Pimli yan gergiler. Hidrolik orta kol, yine bu da kurt ağızlı. İçeriden altı adet hidrolik güç çıkışı olduğunu söylemiştik. dört tanesi şu an boşta. İkisi orta kolda takılı. Cam suyumuz da burada konumlandırılmış. Çok gösterişli bir arka gövde yapısı var. Yine buradan yağ seviyesini kontrol edebileceğimiz bölüm mevcut. C dişlisi yok arkadaşlar traktörümüzde. Arkadaşlar Çağ Taşıt'a, Yozgat Sorgun'a, Recep abiye ve bütün emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.